Bu şeref size ait hocam. Önden buyurun.
E, ya Baturay, bu Dürakşan Hanım denen kadın var ya, ben bu kadını bir akşam yemeğe çıkarmak istiyorum. Ama nereye götüreceğime bir türlü karar veremedim. Bir hata yapmaktan korkuyorum. Ne de olsa etkin ve sosyal bir kadın. Acaba diyorum, ilk randevuda şöyle türkülü, çalgılı bir yere gitsek de tango, ça ça ça, ça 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 yapıp kurtlarımızı döksek, yoksa bir ocak başında baş başa romantik bir yemek yiyerek, ha, böyle mi günümüzü gecemizi geçirsek? Ne dersin Baturalp, nereye götüreyim?
Kendisini bir yere götürmenize gerek yok hocam. Bir dernek ya da bir etkinlik düzenleyin. O size derhal gelecektir. Aa, heh, kapı çalıyor hocam. Ben bir kapıya bakayım geleyim.
İyi günler Sayın Dinçdarı. Zemin kat B'nin kolon kiriş bağlantılarını ve yapı simetrisini incelemeye geldim.
Pardon, anlamadım. Neyi incelemeye geldiniz yenge? Yani halkın ve ortalama bir ninjanın anlayacağı basitlikte konuşabilir misiniz lütfen?
Dövüş salonu olarak faaliyet gösterdiğiniz dükkanın kolonlarını sayacağım Dinçdarı. Ortada deprem dedikoduları dolaşıyor. Gerçi ben pozitif bilime inanan bir insanım. Dedikodulara ve şayalara itibar etmem. Ancak yine de taş üstünde taş kalmadan birinin elini taşın altına sokması gerekiyor. Öyle değil mi?
Öyle de yenge, birilerinin kafasına sarı baret giymeden önce mühendislik diploması alması gerekmiyor mu?
Endişe etmeyin. Apartman yönetiminden gerekli yetkiyi aldım Dinçdarı. Şimdi izin verirseniz içerideki taşıyıcı kolonları saymak istiyorum.
Yani koca kolonları da söküp evimize ekleyecek halimiz yok. Şimdi izin verirseniz içeride çok önemli bir çalışmamız var.
O kadar saf olmayın Dinçdarı. Sizi zan altında bırakmak istemem. Ancak bazı bilinçsiz esnaf asmakat yapacağım, otomobil galerime araba sokacağım cehaletiyle bu kolonları kesiyor. Sonra da en ufak şiddetteki bir depremle bütün binalar zımba hareketiyle başımızın üstüne göçüyor.
Anlaşıldı yenge. Ben sizi o kolonların yerine koymadan önce ne sayacaksanız sayın ve hemen gidin lütfen.
İyi günler Drakşan Hanımcığım.
İyi günler Sayın Şonli. Ben de hem sizi ziyaret edeyim hem de kolonlarınızı sayayım dedim. Malum önce tedbir sonra tevekkül. Ay! E, ne yapıyorsunuz Sayın Şonli, yanacaksınız. Gençlerim, derhal yüz on yangın ihbar hattını arayın.
Korkmayın yenge, yanlış alarm. Ee, bu sadece bizim kontrolümüzde küçük bir ateş havuzu.
Biz depremden korkuyoruz, siz burayı yakmaya çalışıyorsunuz. Dövüş salonu açmak amacıyla apartmanı yakacaktınız, itiraf edin.
Telaş etmeyin Drakşan Hanımcığım. Közde yürümek ninja eğitiminin bir parçasıdır. Biz ayda bir kez aşırı sıcağa meydan okuyarak bedenimizi ve ruhumuzu arındırırız. Dilerseniz birlikte bir deneyim yaşayabiliriz.
Aman! Ee, belki başka bir zaman Sayın Şonli. Ee, sizi anlıyorum, yani anlamaya çalışıyorum. Ee, söndüğünüzde, yani dersiniz sönünce ben yine gelirim. İyi günler, iyi günler, iyi günler.
Ben kapıyı kapatayım hocam. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Uzak Doğu sık sık depremlerle sarsılan ancak bu felaketle yaşamasına alışmış bir kültürdür. Evet, belki bambu evlerde yaşamıyoruz. Ancak biz de depremle mücadele etmesini öğrenmeliyiz. Şimdi ilk olarak deprem anında yapmamız gereken pozisyonu çalışalım.
Ben biliyorum. Hocam deprem anında kapı eşiğinde durmalıyız. Üstelik kapı eşiğinde duran insan bir ninja ise kapı eşiğinde tedirgin bukalemun yürüyüşü bile yapabilir.
Olur mu Samim? Bu söylediğin dünyanın bir öküzün boynuzları üzerinde durduğu teorisiyle birlikte çürüdü.
<laughs> İşte bu cahil zihniyet ilk depremde paniğinde damarlarında dolaşmasıyla bünyeyi beşinci kattan atıp bir yerlerini sakatlıyor Itır. Evet, şimdi deprem anında almamız gereken cenin pozisyonunu öğreniyoruz. Evet, bünyeyi küçültelim, küçültelim, küçültelim. Burada amaç yukarıdan düşecek yapı malzemelerine karşı hedef olan bünyeyi bir Şangay baklası kadar küçültüp hayati organlarımızı korumaktır.
Eh, ne güzel bir cenin oldun Itır. Çok esnek bir bedenin var. Bütün pozisyonlara anında girebiliyorsun ha.
Samim, cenin pozisyonu dedim Samim, cenin. Görüyorum ki plajda bikini seyreden şaşkın malak pozisyonu almışsın. Sen Safiye teyzenin karnında da böyle mi yatıyordun?
Ama hocam ben cenin olalı o kadar çok uzun oldu ki yani nasıl durduğumu ben nereden hatırlayacağım?
Görüyorum ki beynin hala taze Samim. Sınıftaki en iyi cenin sen oldun. Çok güzel, çok güzel.
Drakşan Hanım, hoş bir deneyimdi değil mi Drakşan Hanımcığım? Nasıl? Altay Dağları'nın eteklerindeki yeşil çayırlarda koşarken yüzünüzde o ılık rüzgarı hissedebildiniz mi?
Evet, çok ama çok enteresan bir histi.
<laughs> Pek güzel Drakşan Hanım, pek güzel.
Ama fakat dış dünyayla tümüyle kopmak çok sakıncalı bir durum. Deprem arifesinde olduğumuz şu günlerde beni bir dernekten yahut bir kurtarma organizasyonundan arayabilirler. Acil durumda nereye gideceğimi, hangi grupla temasa geçeceğimi Altay Dağları'nda gezerken nasıl bilebilirim?
Drakşan Hanımcığım, o zaman biz de nöbetleşe geçeriz transa. İlk nöbet sizin. Buyurun hanımlar önden, ben uyanık beklerim.
Sen e, çayını iç. Onlar daha sonra yıkıyorlar bardağı ha. Üstelik bu iş için e, bulaşıkçı adını verdikleri bir eleman bile çalıştırıyorlar yani.
Öyle tabii ama e, sence buranın bardakları yeterince temiz mi?
Bence makul. Üstelik ben daha önce de buraya birkaç kız getir, e, birkaç arkadaşla gelmiştim. Hiç şikayet eden olmamıştı yani ya.
Bilmiyorum. Benim gözüm tutmadı nedense burayı.
Neyse canım, e, sen çayını içmene bak. E, ilk kez çay içmiyorsun değil mi Itır? Ya sen e, bardağı yanlış yerden tutuyorsun Itır'cığım.
Hayır canım. Ben hep çayı bardağım kulbuna yakın yerden içerim. İnsanlar genellikle ortasından içtiği için buraları daha temiz oluyor.
Hmm, sen galiba biraz titiz bir insansın ha? Ama bana sorarsan hiç bu tip şeylere takılmayacaksın. Boş vereceksin yani Itır'cığım. Ben mesela stadyuma gittiğim vakit elli beş bin kişinin ağzını dayayıp su içtiği musluktan su içiyorum. Benim hiç o konularda şeyim yoktur yani.
Yok canım. Ben de o kadar titiz sayılmam aslında. Sadece dışarıda yiyip içmeye pek alışkın değilim o kadar. Sen o kokoreçi nasıl yiyorsun anlamıyorum doğrusu.
Ama niye, ne var ki? Mis gibi kuzu kokoreç ya. Avrupa Birliği bile sonunda kabul etti kokoreçi Itır. <laughs> Bir ısırık al istersen.
İstemez kalsın. Ben çayımı içeyim.
Sakın yanlış anlama Itır da. Ben öyle pasaklı biri falan değilim yani. Ha, kirleneyim kirlenmeyeyim haftada bir kere mutlaka yıkanırım. <laughs> <laughs> Ya bugün çok komik bir şey oldu biliyor musun? Annemler bir hamam böceği bulmuşlar.
Sizin evde böcek mi var?
Hı? Vallahi bizim evim mi değil mi pek bilemiyorum ama işte güya depremi haber verecekmiş. Öyle masanın üzerine koymuşlar. Ben de bunu orada görünce şöyle bak bak yumruğumun şurasıyla böyle koydum üstüne. <laughs> Kıraş! <laughs> Böcek tuzla buz oldu ya. <laughs> Da ya ben bu eli daha sonra yıkamış mıydım acaba? Hı?